Merhabalar, kitap alışverişi videosu çekmişken arkasından da Eylül ayında okuyacağım kitapları videosunu çekeyim dedim. Yine çok güzel kitaplar seçtim. İlk okuyacağım kitap Ay Çöreği. Kapağı bile çok tatlı. Bu kitabı çok kişi okudu. Bana da takipçilerim önerdi. Çok beğeneceksiniz dedi. Bir platonik aşk hikayesini anlatıyor sanırım. Kapaklarını da çok beğendim. Çok uygun fiyata almıştım kampanyadan. Diğer okuyacağım kitapta yine serinin ikinci kitabı olan Elmalı Turta hemen arkasından okumak istedim. Kapaklarına bayıldım. Bakalım beni neler bekliyor, çok merak ediyorum. Diğer okumak istediğim kitap ise klasiklerden Turgenev'den İlk Aşk kitabı. Yine çok merak ettiğim bir kitap. Bu kitabı da çok kişi okudu. Yaşamak adlı kitap. Çok sevildi, çok övüldü. Ben de çok merak ediyorum. Çinli bir yazardan okuyacağım bu kitabı. Bakalım ben nasıl bulacağım. Sizlere yorumunu yaparım. Beğeneceğimi düşünüyorum. Gölgede Yaşamak, Fadime Uslu, iki bin on bir Yunus Nadi Öykülü Öykü Ödülünü alan bu kitabı da Eylül'de okumak istiyorum. Öykü kitaplarını pek okumadığımı fark ettim. Bu sefer bir de öykü alayım listeme dedim. Bakalım beğenecek miyim? Nasıl bulacağım? Diğer okumak istediğim kitap ise Orhan Pamuk'tan Kırmızı Saçlı Kadın. Orhan Pamuk kitaplarını da okumayı e, seviyorum. Bu kitabını okumamıştım. Eylül ayında bu kitabı da listeme ekledim. Son okuyacağım kitap ise Nikola Tesla'nın Sıra Dışı Hayatı. Nikola Tesla çok büyük bir bilim adamı, çok e, bize çok şey katmış, çok dahi bir bilim adamı. O yüzden de e, hayatını merak ettim ve okumak istiyorum. Bir de kurgu dışı kitap olsun dedim. Evet arkadaşlar, benim okumak istediğim kitaplar bu kadar. Bakalım hepsini okuyabilecek miyim? Okuduktan sonra da yorumunu sizlerle paylaşacağım tabii ki inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek, destek olmak için abone olup yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Başka videolarda, kitaplarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.